Mol kütlesi nedir? Mol kütlesi M A ile gösterilir. Kuralımız vardır bizim. Karbon on iki girer, oksijen on altı girer, kalsiyuma kırk girer. Bunu anladık. Kalsiyuma kaç girer? Burada kalsiyuma ne kadar verileceği verilmiş. Kalsiyuma kırk verilmiş. O yüzden kalsiyuma kırk yazıyoruz. Karbona kaç verilmiş? Kuralımıza bakıyoruz. on iki verilmiş. O yüzden karbona on iki yazıyoruz. Artı. Oksijene kaç verilmiş? on altı verilmiş. Ama üç tane oksijen istiyor. O yüzden üç tane oksijen, oksijenin toplamı. Oksijene on altı girdiği için üç tane on altının toplamı kırk sekizdir. Anladınız mı? Sonra bunların hepsini toplayıp yüz gram buluyorsun. Biz buna mol kütlesi diyoruz. Bu kadar basit bir şey. Kurala göre buradaki konuyu, etkinliğini çözmüş olduk. İyi çalışmalar dilerim.